Herkese merhaba. Gördüğünüz rengarenk olan patlakları nasıl yaptım merak ediyor musunuz? Gelin bakalım. Şu şekilde kuru yemişçiden almış olduğum patlakları, bu yurt dışında çok meşhur. Her yerde bulabilirsiniz. Aldım. Daha sonra yağımı kızarttım, kızdırdım. Kızgın yağ şöyle teker teker atıyorum. Bu şekilde patlamaya başlıyorlar. Tek tek atılması önemli. Bu şekilde patlıyor. Büyüdükten sonra alıyoruz. Hepsi bu kadar. Takipte kalın. Afiyet olsun.